Aşağıdakilerden hangisi yeni doğan bebeklerde geniş fontanel neden olan durumlar arasında yer almaz? Geniş fontanel neden olur. Burada de böyle sorularda geniş fontanel neden olmaz, işte mikrosefaliye neden olmaz. Şıklara konulan şeyin muhtemelen tam tersini yapması olduğunu beklemeniz lazım. Tamam mı? Yani büyük ihtimalle dar fontanel yapan bir neden koymuş olması lazım. Bakıyoruz osteogenez imperfecta, konjenital hipertiroidi, hidrosefali, raşitizm, akandroplazi. Bir kere kemikle ilgili sorunlar varsa, tamam mı? Kemik sorunları varsa fontanel kapanmaz. Genel olarak ve geniş olur. Bakın bundan iki kez çıkmış aynı soruda. Tamam mı? Geniş olur. Hipotiroidi neydi? Hipotiroidi her şey geç, her şey yavaş. Göbek geç düşer, çocuğun sarılığı uzar, bir türlü sarılığı geçmez, kakasını geç yapar, tamam mı? Fontaneli geç kapanır, tamam. Ama hipertiroidi ise tam tersi. Konjenital hipertiroidde geniş fontanel olmaz, dar fontanel. Hatta annesi, mesela anne karnında hipertiroidisi varsa çocuğun, çocuk doğduğunda fontanel hiç olmaz. Direkt bakarsın kapalı. Aa bu niye kapalı? Bir tiroid fonksiyonlarına bakalım dersin. Bakarsın gerçekten de hipertiroidisi bu şekilde saptanabilir.
Supravalvüler aort darlığı ile birlikte görülen konjenital anomali hangisidir? Arkadaşlarım, supravalvüler aort darlığı yapan bir tane sendrom var. Williams, bravo. <coughs> Williams sendromunda supravalvüler düzeyde hem aort hem pulmoner darlık olur. Peki Williams sendromları nasıl çocuklardır arkadaşlar? Geri zekalı çocuklardır. Arkadaşlar bakın, supravalvüler düzeyde pulmoner darlık yapan başka hastalıklar da var. Üç tane hatta. Hatta şöyle söyleyeyim. Kısaltmamı da söyleyeyim. Bakın, supravalvüler pulmoner darlık sebepleri. R A F, Rubella, Alagille, Williams. Ama supravalvüler aort darlığı <clears throat> bir tane. Bir tane. Başka yok.
Boyunda şişlik nedeniyle getirilen on yaşındaki kız çocuğun fizik muayenesinde guatr tespit ediliyor. Laboratuvarında ise T dört düşük, T üç yüksek, T S H ise hafif yüksek saptanıyor. Hmm, ilginç. En olası tanı arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İyot eksikliği değil mi arkadaşlar? İyot eksikliği için çok tipik bir laboratuvar bulgusu. Guatr'la gelen bir çocukta T dört düşük iken T üç yüksek, T S H da hafif yüksekse iyot eksikliğini düşündürmeli. Neden böyle? T üçte üç tane iyot var, T dörtte dört tane. Vücut bakıyor, ulan diyor zaten ortamda iyot yok. E T üç zaten daha etkili. Ben niye boşuna T dörde para harcayayım ki diyor. Bütün varlığımı diyor T üçe yönlendireyim diyor. T üç üzerinden etki edelim diyor. O yüzden T üç düzeyini yükseltiyor. T dördü düşürüyor. Yani ekonomi yapıyor. Aslında bu mağazaların hani şu zam yapmayıp da paket küçültme prensibine benziyor biraz değil mi yani? yedi yüz gram değil altı yüz grama düşürüyor ama aynı paraya satıyor. Evet, iyot eksikliği varsa eğer bir bölgede en edinsel hipotiroidi ve guatrın en sık nedeni oluyor. Şurada guatrı görüyorsunuz. O zaman bize bir çocuk verdiğinde guatrla beraber ayırıcı tanıda düşüneceğim şeyler nelermiş? En sık gördüklerim. Hashimoto olabilir. Bunda T dört nasıl? Düşük. T S H nasıl? Yüksek. Ayırıcı tanıda harika. Anti T P O pozitif olacak. Veya anti T G pozitif olacak. Tedavisinde ne yapacağız? Eğer bir hipotiroidi varsa levotiroksin vereceğiz. Başka ne olabilirmiş? Eğer iyot eksikliği var ise o zaman karşıma gelen şey T dört düşük ama T üç yüksek olacakmış. T S H hafif yüksek olacakmış. Kesin tanı için ne yapmak lazım? İdrarda iyot bakmak lazım. İdrarda iyotun azalmış olduğunu göstermek lazım. Tedavide ne verelim? Levotiroksin ve iyot tedavisi verelim.